Arkadaşlar bugün sizlerle gerçek hayatta P U B G V S atacağız. Ben Q sekizin setini giydim. Nasıl olmuş?
Pijama.
Neyse geç. Sen Save'nin odasına geç Muzo. Ben benim kendi ben yatak odasına geçiyorum. Ha sen bizi şey.
Otist arkadaşlar, otistik kuzenlerimle ve arkadaşlarımla.
Bismillah.
Durun arkadaşlar. Teko teko teko.
Yakın fight gelmek yok. E, yakın fight yok.
Abi gösterdi gösterdi gösterdi. Bizimki burada şu an arkadaşlar hazırlanıyor.
Vurdum. <laughs>
Vallahi öldük ikimiz de. <laughs> Ben de tamam.
Ben şok cihazımla kaldırdım. Öldüm. Ya nasıl ölmüyorsun ya?
Oğlum sen sıkma. Oğlum çok cihazınla kaldırdın kendini, canım bir de. Ben gidip dönüp duruyorum.
Öldüm.
Neyse ikimizin de kilidi var.
Yalnız benim de taramam lazım. Teksin biliyorum.
Hayır Muzo.
Dur saymaz.
Biraz da teksinin tarafına gidiyoruz.
Muzo H S yedi. Bence kit dönecek.
Yo yemedim.
Biraz da bu çocuğun tarafına gidelim.
Teksin.
He.
Bu da ölümsüzdü.
Okey.
Öldüm.
Ölümsüz kameraman.
Öldüm.
Arkadaşlar bakın şimdi dört x yapacağım arkadaşlar.
Ben aldım.
dört x P U B G'de demek ki böyle gösteriyormuş. Gerçek hayatta böyle.
Dur silahım bozuldu. Mermisi bitti.
Ne bakıyorsun? Git mermi doldur.
Git bir metro.
Ha benim de mermi bitmiş şurada.
Git bir altı seviye yelek giy.
Maymunun götünün içindeki boşta.
Oğlum küfür.
Bas bas bas.
Ben yayına dalıyorum.
Yak. Evet. Ölüp durursa. O ne?
Ya
Onu bana versene.
Alın.
Beyaz bayrak mı kaldırdınız oğlum? Arkadaş mı oldunuz ya siz? Beyaz bayrak kaldırmış bunlar.
Hocam.
Bizim Uzo şu an orada arkadaşlar. Ya yatıyor öyle.
P U B G'deki patlayıcı.
Ne oluyor oğlum? Büyük bir fight dönüyor.
Seni kafana bir soktum.
Büyük bir fight dönüyor arkadaşlar. Savaşçımız burada. Biraz da seni takip edeceğim sapık gibi. Hı.
Biliyorum. Sen o kadar nasıl yaparsın?
Oo.
Öldüm.
Sen o kadar H S yedin. Vizo nasıl ölmedin?
Ya bu da o kadar yeseydi.
He, ölümsüzlük yani. Bence buraya pus sen ha. Victor Wilson tam var ya.
Öldün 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 öldün. Öldün öldün.
Bize gece oldu.
Teko.
Dur.
Şarj videonun ortasında bitebilir. beş olmuş şarj.
Ya dur. Bir saniye. Bir saniye bir dursana. Öyle bir dur. Teksin bir saniye bir şey konuşacağım. Neredesin?
Başlattım. Ha, arkadaşlar. Bizimki burada.
Geliyor mu? İçime bir korku bastı.
Amanı satayım.
Orada dedi.
Ben seni dolabın içinde sandım.
Teksin görüyor musun seni? Görüyorum ki. Görüyorum.
Aynen bok görüyoruz.
Görüyorum. Oğlum bir dur. Biz neden dövüşüyoruz? Neden arkadaşlarız?
Harbi, harbi.
Biz malız. Biz malız.
Gelin böyle geçelim.
Gelin böyle diğer zombilere dalıyoruz. Açın kapıyı.
Bu, bu da iki saat yapıyor. Tak tak tak.
Sen ne konuşuyorsun orada? Var mı lan bir tane?
Durun beyler. Ben fener getirdim.
O sırada ölümsüz kamerama. Ne yapıyorsun oğlum? Yine bir sessiz ol.
İcat yapıyor. Yeni bir icat.
Bana ışık tutsana. Kan çekiyorsun değil mi? Gel benim yanımda çek.
Evet. Tamam. Bir dakika. Oğlum gözüm, oğlum görmüyorum ki lan hiçbir yeri.
Bu niye yanmadı? Dur. Tut bakayım. Niye yanmadı? Biraz ters taktık galiba.
Arkada kan öyle koyma onu.
Doğum bana bakın.
Teksin şey.
Tamam çekiyorum çekiyorum oğlum.
Aha fenerimiz oldu.
Okey.
Bizim tek oyunu.
Teksin bu benim olsa.
Siz artık. Tamam. Siz bu adam ben ışığı açayım. Beyler hangi haritaya gidelim?
Ee,
Evence.
Miyama. Ya evet.
O zaman ee, koydum. Yalnız çok güzel ortam değil mi?
Evet arkadaşlar sanki gece kamp kuruyoruz ya.
Kan benim çeksene. Tamam arkadaşlar, bu da biz.
Oğlum gözükmüyor ki.
Gözükmüyor mu?
Evet bak.
Şu ışığı bir çeksene.
Bak şimdi. Bak. <laughs>
Simsiyah gözüküyor gel. Görüyor musun beni?
Yani evet. Çok da tipin anlaşılmıyor ama.
Ata A K M'yi nereye koydun?
Burada ben de.
Geliyorum.
Atayım mı? yedi altmış.
A K M şu rüzgarın arkasında.
Bek, bekle, bekle. yedi altmış iki attım, bol bol attım.
Oğlum ben diğer oynadığımız maç dört yüz tane yedi altmış iki.
Bekle hallettim buraya.
Biz Erangel'daydık oğlum. Niye Livya'ya geçiyorsun? Sen sen bizi çekiyor musun?
Çekiyorum da hiç gözükmüyor ki oğlum.
Oğlum ne yaptın?
Bak.
E kapatmışsın çünkü ışığı. Kamerayı da elinle kapatıyorsun.
Tamam.
Gözüküyor mu?
Işığı geri kapattın. Dur çek. Ben kameraman oluyorum.
Tamam.
Al sen.
Yeniden başlayacağız.
Arkadaşlar ben geldim. Hayır.
Bu sefer kanla ikimiziz. Bakalım. Teksin ben. Beyler ben öldürmeye başlıyorum.
Başla.
Başlıyorum bak.
Başla.
Sonra adam yok demeyin ha. Tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar bir dakika şunu ayarlamaya çalışıyorum. Şunu şöyle sokacağım.
Üst katta adam var. Çık. Bismillah. Bismillah.
yirmi kill ulaştık. Şimdi gel diğer odaya gidiyoruz.
Gelin beyler Libya'ya geçelim. Arkadaşlar Libya'ya geçtik. Geldik arkadaşlar Libya'ya. Arkadaşlar buradan çekiyoruz.
Üst katta adam var, ben çıkıyorum.
Çok kişi olsaydık çok güzel bir şey yapacaktık.
Bu şey de olsa Abbas.
İndir onu.
Kalanlığa gideriz.
Livi'yi de tamamladık. Gelin buraya geçiyoruz. Toplam kırk kilim oldu. Hadi gidiyoruz.
Tamam.
Benim de
Ya yetmiş
Şimdi Kavakine geçtik. Bu ayının yetmiş.
killerimiz aynı olsun.
Son yetmiş kilo almış.
Her bir adam aldığımızda benim de kilim yetmiş.
O bu. Merhabalar.
yetmiş bir kil.
İşte geliyor. Sen niye öldün? Bayıldın mı kuzen?
Bekle. Burayı da temizleyip son bir haritayı unuttuk.
Ne?
Son iki harita.
Vikendi ile Rondo.
Hayır. Gel.
Arkadaşlar Nusa'ya geldik, yer yok. Nusa'dan gidelim biz.
Biz gidelim.
Kapat kapıyı.
Nusa'da bir bot varmış. Aldık şunu. Hangi gerizekalı bot geldiyse.
Beyler kapı var burada. <laughs>
Çıkış kapısı. Metro Royale'de hani çıkıyoruz ya.
Mermi dolduruyorum. Mermim azaldı. Şimdi ne kaldı?
İyi ki de şu hakem.
Aha bura kaldı. Bura ışıklı. Buranın ne olduğunu biliyorsunuzdur. Sence nere?
Rondo.
Evet doğru onda. Evet. Bu arada burada şey gerçek adamlar olmuyor. Küçük canavarlar oluyor. Bak mesela burada bir tane böceklik gördük. Hadi görüşürüz. Öldü.
Şimdi ben şurada küçücük bir böcek gördüm.
Mesela şuraya saklanan bak bir.
Benimki arbalet.
Bak bir şuraya saklanan bir tane böcek gördüğümüz için direkt öldü.
Bak şurada minicik bir örümcek.
Sanki
Şurada.
Beyler mermimiz bitti.
Önemli bitti. Doldur.
Beyler ışığımız bitti.
Dolduruyorum ben. Doldurdum.
Işığı da tamir ediyorum.
Bu arada şey benim enerjim bitti. Enerji alacağım.
Günde kaç kez içtik ya. Vallahi hayvanız oğlum.
Teksin enerjim bittiği için.
Yalnız video çok... Aa arkadaşlar sizi unuttuk.
Bu arada enerjimiz için içecek aldık.
Arkadaşlar biz bir mola verip geliyoruz. Görüşürüz.
Kapat.
Görüşmeyiz de.
Gel.
Tamam, bitti. Nokia'nın elli yıl sonra yüzde doksan dokuz oldu. Nokia'nın
Arkadaşlar ya biz oyun oldu. Görüşürüz.
Oğlum ben bir kez
P U B G'de yokoyu kıracağız.
Işığı açarsanız çok güzel şeyler görüyor musunuz?
Sıfır iki ile bin alma. Görüşürüz. Bye.
Tekstil ışığı açarsanız çok güzel şeyler görüyor musunuz?
Allah yapıyor.
<laughs>